Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle birlikte Korece alfabeyi tanıyacağız ve sonra cümleler kuracağız. Evet arkadaşlar, Korece sesli harfler muım, muım, muım. Evet arkadaşlar, muım olduğuna göre başlayalım. Şimdi arkadaşlar şu ilk gördüğünüz harf A. Arkadaşlar A, bildiğimiz ilk harfimiz A. İkincisi Ya, Ya, Ya. Bu ise şöyle yazalım. Ya. Bu ise arkadaşlar I, O. Bunlar farklı cümlenin gelişine göre değişirler arkadaşlar. Şu harfimiz ise Yo, Yo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu I, O olmuş ve bir çizgi daha eklemiş bu tarafına. Y olmuş. Öyle öğrenirseniz bayağı kolay öğrenirsiniz arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar O. O. Evet arkadaşlar, O harfi bu. Bu ise arkadaşlar Yo. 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 Bu arkadaşlar T'ye benzer harf U. U. Bu da arkadaşlar o da U. Şöyle ayıralım. U. Bu I, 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 I. Bu ise arkadaşlar İ, İ. Evet arkadaşlar, burada şurada gördüğünüz gibi şöyle çağım. Sessiz harfler çağım. Çağım. Arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Pardon arkadaşlar, bu çağım değil. Bu yarı ünlüler arkadaşlar. Yarı ünlüler. E, E. Bunlar yarı ünlüler diye geçiyor. E, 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 E. Y. Bu da E arkadaşlar. Ama bu daha çok Korece'yi öğrendiğinizde bu E'lerin hangi zaman hangisinin geleceğini öğreneceksiniz. E, E. Bu arkadaşlar bakıyoruz.
Bu da Y arkadaşlar. Y. Bu ise şöyle, şöyle, şöyle. Ü veya V. Şu ise arkadaşlar Va, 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 Va. Bu ise arkadaşlar V, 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 V. Tek olarak V. Bu V, O, V, O arkadaşlar. V, O. Evet arkadaşlar, şimdi çağım. Sessiz ünsüzler. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi G, G veya K. G, K. Bu N, N, N. Bu D, D. Bu R veya L. Cümlenin ilk hecesinde olursa arkadaşlar biliyorsunuz ki onlar böyle bitişik yazıyor arkadaşlar. O cümlenin ilk başına geldiğinde arkadaşlar R, R. Öbür durumlarda ise L, L diye okunur arkadaşlar. Bu ise M, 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 M arkadaşlar. Şöyle bu ise B veya P diyelim. B veya P. Şöyle şey yazalım. Arkadaşlar burada kaban, çanta. Arkadaşlar burada P olarak geliyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. S, S, S. Arkadaşlar bu harf şurada gördüğünüz gibi şu sesi veriyor. Ng, ng. Ama arkadaşlar bu harf m'la yani sessizlerin başına gelir. Eğer tekse diyelim mesela annyeonghaseyo şöyle. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurayı boş verin. Burada A sadece şu şekilde yazılmaz. Onun yanına arkadaş ekleriz ve bu şekilde A diye okunur arkadaşlar.
Evet, neyse bu hem NG hem de arkadaşların dostu, mığımların dostu. Bu arkadaşlar, bu tabii ki de arkadaşlar neydi ya? Unuttum ben de. Evet, neydi? C arkadaşlar, C. C, A, B, C. Bu ise şunun üstünde şöyle şapka var. Ç. Ç. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar bakıyor bakalım. Bunun bayağı bir şeyi var yalnız arkadaşlar. Bayağı bir şeyi oluyor. Bakın arkadaşlar, bu I, O gibi değil. Bunun çizgisi daha altta bakın arkadaşlar. Bunun daha üstünde. Bu I, I, I ve E sesini verir. Duruma göre. Bu ise T sesi arkadaşlar. T. Bu P ve H. Bir de arkadaşlar Korece'de 5 tane çift yani çift ünsüzler vardır arkadaşlar. Mesela burada G veya K sesini gördünüz ya. Burada G, K değildir arkadaşlar. Burada tam olarak G, G çift ünsüz harftir. G, G tam ses olur. G, G. Bu ise arkadaşlar D, D. D, D. D, D. Bu ise arkadaşlar şuna bakıyoruz. D, P. Burada sadece yine B, B olur. B, B. Şurada ise S, S. Yine S sesi görüyorsunuz. C, C arkadaşlar. C, C. Evet arkadaşlar, bunu öğrendiğimize göre şöyle bir şeyler yazalım arkadaşlar. Şöyle gözükmüyor, o yüzden bu sayfaya geçeyim. Çip. Ç harfi görüyorsunuz. Bakalım. Evet. C harfi aslında arkadaşlar ama bu çip diye ifade ediliyor arkadaşlar. Ev yazalım. Çimde.
Yatak. Biraz daha yazalım arkadaşlar. Radyo. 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 Arkadaşlar. Ve S. Çok basit. S. S. Kuş. Kuş. İdiot. Bu. Bu çok karşınıza çıkacak arkadaşlar. İmnida. İm. Aslında bu B ama imnida diye okunuyor arkadaşlar. İmnida. Dır. Evet arkadaşlar, bununla bir cümle kuralım. İdiot bu demektir arkadaşlar. Şöyle. Bununla arkadaşlar bir cümle kurabiliriz. Mesela bu kapıdır. Bu kapıdır. Burada arkadaşlar bu idiot tek başına idiot olur. Bu eklenince igosın, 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 mun imnida. Mun bu bir kapıdır arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Biraz daha şöyle bir cümle yazalım. İmnida televizyon, television. Bu biraz zor arkadaşlar.
Televizyon. Evet arkadaşlar. Mesela bu bir kuştu. Bu daha kolay arkadaşlar. Neydi kuş? S. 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 E arkadaşlar. Bir dakika. I. Go. Sun. İmnida. İmnide yazdım. İmnida. İmnida. Evet arkadaşlar, böyle. En basit cümle kurma şekli budur arkadaşlar. Bir de size isminizi söylerken arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de şu Kigosun. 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 S. İmda. Şöyle bir not yazayım. Şöyle arkadaşlar. Not. Bu da arkadaşlar Kigosun. O kullanılır. Yakındakiler için de şey en başta kurduğumuz Igosun. Şöyle Kigosun'la da bir tane kuralım.
Evet. 이것은 bir cümle arıyorum arkadaşlar. Ev olsun arkadaşlar. 집. 입니다. 그것은 집입니다. Noktamızı koyalım. O bir evdir arkadaşlar. Şurada arkadaşlar biraz geriye bakın, şuraya dır demek. 입니다 ve evdir. Onu da getiriyor. Yani her şey olur. Dir, dır, tur, her şey arkadaşlar. Mesela kitaptır, evdir, televizyondur. Arkadaşlar. Böyle de bir cümle daha yazayım. Neyle yazsam bir düşüneyim. Mesela arkadaşlar, ben okula gidiyorum. 저는 학교 갑니다. 갑니다. 저는 ben demek. 저는 saygılı şekilde 저는 학교. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. Ben yazayım. Evet arkadaşlar, burada 저는 학, yo, hak, g, yo. Bu da yo eki var. Yo, 갑니다. 저는 학교 갑니다. Ben okula gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve başarılar dilerim. Görüşürüz.